Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kiwi'den elektrikli cezve 6 fincan kapasiteli 2 yıl garantili 380 lira. Masa ve duvar saati sessiz mekanizmaya sahip bir ürün. Farklı renkleri ve modelleri mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Makyaj çantası geliyor, yine çok şık bir ürün, 330 liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan saç düzleştirici 2 yıl garantili bir ürün, 220 lira olacak fiyatı. Kalın taban terlik geliyor arkadaşlar, 41-45 numara aralığında erkekler için 120 liralık fiyatı var. Kütahya porselen fırın kabı 15 santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 55 lira olacak. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 330 lira fiyatı. Cam saklama kabı çeşitleri farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı 20 lira. Kütahya porselen porselen yemek tabağı 20 santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Kiwi markasından ekmek kızartma makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı olacak. Sinbo dik elektrikli süpürge 2 yıl garantili bir ürün, 700 liralık fiyatı var. Aprilla epilatör 2 kademeli hız ayarı mevcut, 2 yıl garantili 360 lira. Eva kalın taban terlik bayanlar için 120 liralık fiyatı var arkadaşlar. Kütahya porselen kayık tabak 14 ve 12 santimetrelik iki farklı ürün, adet fiyatı 35 lira. Toshiba'dan 32 inçlik uydu alıcılı Smart LED TV 6500 liralık fiyatı var. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor, 370 mililitrelik 60 liralık fiyatı var. Cam süt taşırmaz geliyor, 10 santimetre ebatında 25 liralık fiyatı var. Pirana markasından Type-C ve HDMI adaptör geliyor arkadaşlar. Fiyatı 250 lira olacak. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi 250 lira. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü 270 liralık fiyatı olacak. Nehir'den 50 yıl garantili servis gereçleri geliyor. Adet fiyatı 100 lira. Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü 2 yıl garantili 700 liralık fiyatı olacak. Keramika desenli pasta tabağı yine farklı desenleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı 45 lira olacak arkadaşlar. Philips'ten 55 inçlik Ultra HD Smart LED TV 20.000 liralık fiyatı olacak.
Çelik bıçak geliyor 22 santimetre, adet fiyatı 30 lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. CVC'den 32 inçlik HD Smart LED TV Vestel servis güvencesiyle 3 yıl garantili 6000 lira fiyatı.
Kiwi seramik tabanlı buharlı ütü 3000 watt 760 lira fiyatı.
Akım korumalı ikili soket geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün 300 liralık fiyatı olacak. Onvo 50 inçlik Ultra HD Android Smart LED TV 11.000 lira fiyatı. Homend'den şarjlı dik süpürge HEPA filtresi mevcut. 2 yıl garantili bir ürün 3500 lira fiyatı.
Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 550 lira.
Kiwi markasından elektrikli cezve farklı renk seçenekleri mevcut. 2 yıl garantili 200 lira fiyatı. Akım korumalı dörtlü uzatma kablo 2 yıl garantili bir ürün Pirana markasından 260 liralık fiyatı olacak. Kütahya porselenden makarna tabağı 27 santimetrelik farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 55 lira. Casio bayan kol saati çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 900 lira olacak bu ürünlerin.
Eksi 30 dereceye kadar antifrizli cam suyu 5 litrelik 55 lira fiyatı.
Kütahya porselenden porselen kase 15 santimetrelik farklı renkleri mevcut. 35 lira adet fiyatı.
Onvo Full HD Android Smart LED TV 43 inç bu ürün 6900 liralık fiyatı var.
Paşabahçe vanilya kase altılı bir set 120 liralık altılı set fiyatı.
Quality tencere seti 5 parçalık bir ürün 10.500 lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı.
Aprilla dijital göstergeli saç düzleştirici 2 yıl garantili bir ürün 400 liralık fiyatı var.
Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut 1400 lira fiyatı.
Kiwi markasından 5 litrelik yağsız fritöz Airfry 1700 liralık fiyatı olacak. Has Cevher markasından 6 parça tencere seti 304 kalite paslanmaz çelik 700 liralık fiyatı var.
Pierre Cardin akıllı baskül 350 liralık fiyatı olacak. Mobil uygulamayla gelişim takibi de yapılabiliyor bu üründe.
Arzum seramik tabanlı ütü 2400 watt 4 yıl garantili 900 liralık fiyatı var. Jakarlı banyo havlusu farklı renk seçenekleri mevcut. 70'e 140 cm ebatlarında 100 liralık adet fiyatı var. Hyundai Alkali Detox 7 filtreli su arıtma cihazı 2500 lira, 2 yıl garantili bu ürün.
Piranha'dan Bluetooth kulaklık 260 lira fiyatı, iki farklı rengi mevcut.
40 inçlik Android LED TV geliyor arkadaşlar. 9000 liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Paşabahçe ayaklı servis tabağı 32 cm arkadaşlar genişliği, 169 liralık fiyatı var. Paşabahçe borcam kare tepsi 170 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Jakarlı yüz havlusu 50'ye 70 cm, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Jakarlı el havlusu 30'a 40 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 15 lira. Porselen pasta tabağı Kütahya porselenden geliyor, 19 cm, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira.
Büyük boy kamp sandalyesi 550 liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Luminarc'tan yemek tabağı ve kase geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira olacak. Ultra HD Webos Smart LED TV 55 inç arkadaşlar bu ürün 12.000 liralık fiyatı olacak. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi farklı renk seçenekleri mevcut 250 lira. Araç için -21 derece antifrizli cam suyu 5 litrelik 45 liralık fiyatı var. Nova tencere ve tava seti 9 parça 6500 liralık fiyatı var. Adidas kadın ve erkek ayakkabısı farklı renkleri mevcut. Yine adet fiyatı 3000 lira.
50 inçlik Ultra HD Smart LED TV CVC markasından 13.000 liralık fiyatı var. Paşabahçe bölmeli servis tabağı 30 cm, bu üründe 65 liralık fiyatı olacak. VIP Ahmet'ten temizlik kova seti 3 farklı su bölmesi bulunan bir ürün 475 liralık fiyatı olacak.
Düdüklü tencere seti 6,5 litre ve 3 litrelik iki ürün var. 9500 liralık fiyatı olacak.
Universal motosiklet sele kılıfı 2 adet bağlantı cırtı mevcut arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün, 60 liralık fiyatı var. Dalgıç su pompası geliyor. Şamandıralı güç butonu, 5 metre kablo uzunluğu ve 400 watt gücünde 950 liralık fiyatı olacak. Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.